My son, Arthas.
Taht odası kanla lekelendi. Taç mermerde yuvarlandı. Prens öldü. Peki ya sonra? Bir canavar babasının cesedinin başında ne yapar? Bu bölümde ışığın kurtaramadığını, karanlığın nasıl dirilttiğini, bir ustanın öğrencisi tarafından nasıl avlandığını ve bir elf krallığının tek bir canavarın inadı yüzünden nasıl küle döndüğünü göreceksiniz. Ve son olarak buzlu tahta o kaçınılmaz tırmanışı. Ateşin başına tekrar hoş geldiniz dostlarım. Dragonsmag'a ve bu buzun, buzlu yolculuğun zirvesine hoş geldiniz. Bölüm ikiyi bıraktığımız yerdeyiz. Lordaeron'un kalbi sökülmüş ve prens gitmiş. Lordaeron'un taht odası sessizdi. Kral Terenas'ın kanı oğlunun postallarının altında kuruyordu. Ama Arthas artık bir prens değildi. O, Frostmourne'un iradesine boyun eğmiş bir ölüm şövalyesiydi. Ve bu yeni varlığın ilk düşüncesi intikam ya da zafer değildi. İlk düşüncesi bir düzeltmeydi. Hatırlıyor musunuz bölüm birde anlattığım o anı? Işığın o karlı günde atı Invincible'ı kurtaramayışını. Işık onun ilk büyük kaybını geri getirememişti. Ama yeni efendisinin gücü, ölüm, ona bu hatayı düzeltme şansı verdi. Tahtı umursamadı, babasının bedenini unuttu, atının mezarına gitti. O gün ışıkla kurtaramadığını şimdi karanlık büyüyle çağırdı. Kemikler topraktan söküldü ve Invincible gözlerinde uğursuz mavi bir ışıkla bir ölümsüz savaş atı olarak yeniden doğdu. Bu, onun kaybetme korkusunu yenerek canavara dönüştüğü ilk sembolik andı. Artık ölümsüz atına binmişti ve efendisi Lich King ondan bir şey istiyordu. Kel'Thuzad adında bir büyücünün diriltilmesi. Ve bu ayin için kutsal bir şeye ihtiyacı vardı. Arthas'ın katlettiği babasının, Kral Terenas'ın küllerinin saklandığı o kutsal vazoya. Ama vazoyu ışığın ta kendisi koruyordu. Arthas'ın eski ustası, Uther the Lightbringer. Bu, bir vazo için yapılan bir savaş değildi. Bu onun ışık ile olan son bağını koparma savaşıydı. Karşılaştılar, öğrenci ve usta, paladin ve ölüm şövalyesi. Uther eski dostunun, evlat dediği adamın neye dönüştüğünü görünce dehşete düştü. Arthas ise hiçbir şey hissetmedi. Trajik bir düelloydu. Işık, Frostmourne'un karanlığına karşı sonuna kadar direndi. Ama sonunda Arthas eski akıl hocasını acımasızca katletti. Babasının küllerini aldığı gibi ustasının da canını aldı. Işıkla olan son köprü de o gün yandı.
Kel'Thuzad'ı diriltmek için son bir yer kalmıştı. High Elf'lerin gümüş mızrakları ve altın ormanlarıyla dolu krallığı. Quel'Thalas. Hedefleri kadim büyü pınarı Güneş Kuyusu Sunwell. Burada Arthas'ın ne kadar soğuk ve zalim olduğunu gördük. Artık Stratholme'deki gibi öfkeyle değil, buz gibi bir amaç uğruna yok ediyordu. Ölümsüz ordusu elflerin o zarif krallığını bir mezarlığa çevirdi. Ama elflerin bir koruyucusu vardı. Korucu General Sylvanas Windrunner. Şehrini, halkını son nefesine kadar savundu. Arthas'a direndi, onu yavaşlattı, ona meydan okudu. Arthas onu yendi. Ama bu yetmedi. Sylvanas onurlu bir savaşçıydı ve ölümü istedi. Arthas onun bu isteğini reddetti. Ona işkence etti. Halkının yok edilişini izletti ve sonunda ruhunu bedeninden zorla söktü. Onu iradesini kırıp karanlığa bağladı ve ilk büyük iradeye sahip Banshee olarak kendini köle yaptı. Arthas, Kel'Thuzad'ın fani kalıntılarını güneş kuyusunun kutsal sularına bıraktı. Kutsal pınar bir anda bir zehir pınarına dönüştü ve o karanlık sudan Kel'Thuzad bir liç olarak yeniden doğdu. Kel'Thuzad dirilmişti ama bu Arthas'ın planı değildi. Bu Lich King'in planıydı. Ve dirilen Lich'in ilk sözleri Arthas'a asıl amacı açıkladı. Ölümsüz veba Burning Legion'u Azeroth'a getirmek için sadece bir araçtı. Ve Legion'un efendisi Archimonde'u çağırmak için büyücü şehri Dalaran'daki kadim bir kitaba ihtiyaçları vardı. Ve Dalaran o gün göklerden gelen ateşle yıkıldı. Arthas ve Kel'Thuzad şehri birlikte kuşattı. Kel'Thuzad o kadim kitabı kullanarak gökleri yardı ve Dalaran Legion'un gelişine kurban edildi. Arthas yenilmez görünüyordu. Ama tam o zafer anında bir şey oldu. Efendisinin, Lich King'in zihinsel çağrısı acıyla yankılandı. Northrend'de buzlu tahta saldırı vardı ve efendisi zayıfladıkça Arthas da zayıfladı. Güçten düştü. O yenilmez sandığımız şampiyon birdenbire savunmasız kaldı. Lich King'in zayıflamasıyla Sylvanas bu kez iradesini geri kazandı ve o intikam tuzağını kurdu. Arthas son anda kaçmayı başardı. Artık bir fatih değil, geri çağrılan bir köleydi. Northrend'e evine döndü. Buzlu tahtın eteklerinde onu bekleyen biri vardı. Illidan Stormrage. İhanet eden ihanete uğrayanla çarpıştı. Frostmourne, Illidan'ın ikiz bıçaklarına karşı. O meşhur düello.
Arthas zor da olsa kazandı. Illidan'ı buzların üzerine yığılmış halde bıraktı. Artık efendisiyle arasında kimse kalmamıştı. Ve tırmanış başladı. O buzlu merdivenleri, buzlu tahtın zirvesine doğru attığı her adımda fısıltılar duydu. Önce Uther'in sesi. Işık adına Arthas, dur. Sonra derinlerden Jaina'nın sesi geldi. Arthas, geri dön. Ve en son babası, evlat. Bölüm birdeki o ışığın çocuğunun son kırıntıları hepsi onu durdurmaya çalıştı. Ama o durmadı. Zirveye ulaştı. Buzdan hapishanenin içinde efendisinin zırhını, Ner'zul'ün ruhunu taşıyan o kadim miğferi, Helm of Domination'ı gördü. Frostmourne'u kaldırdı ve buzdan hapishaneyi kırdı. Miğferi eline aldı ve o lanetli tacı başına taktı. Prens Arthas Menethil'in son sesi Northrend'in rüzgarlarında yankılandı. Şimdi biz biriz. Ve böylece ışığın varisi, Lordaeron'un prensi öldü. Ve yerine Lich King doğdu. Hikayesi burada bitti mi sandınız? Hayır, bu sadece bir kölenin efendisiyle birleşmesiydi. Asıl hikaye o tahtta yıllarca süren uykusundan Lich King'in gazabıyla uyanışıyla başlayacak. Ama bu bir başka gecenin hikayesi.